Herkese iyi akşamlar. Evet, elektrikli bisikletleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Gibbon 1, Gibbon 2, Gibbon 3. Hepsi müşterilerimizin modifiye yapılacak. Evet, bisikletleri geldi. Modifiye için bekliyor. XR75 Premium gelmiş. La Rosa Ultra 1, La Rosa Ultra 2. Evet, XS25 Pro. Arkadaşlar şöyle bir geniş açıyla göstereyim. Modifiye yapılacak cihazlar böyle sıralandı. Hepsi modifiye için bekliyor. Sağ tarafta da var arkadaşlar, bakın. Evet, modifiye yapılanlar burada. Onu da geniş açıyla sizlere göstereyim. Evet, şöyle bir baktığımızda yoğunlukta evet Gibbonlar ve La Rosa Ultralar ön planda görüyorum ben. RD8'ler arkadaşlar. Hazır müşterilerimizin isimleri yazıyor hepsinin. Evet Muammer Baba, elinize emeğinize sağlık. Gecenin vaktinde devam ediyoruz çalışmaya. Evet arkadaşlar, sizleri bekliyoruz. Gördüğünüz gibi birçok elektrikli bisikletlerimiz modifiye işlemleri, güçlendirme işlemleri yapılıyor. Tezgah üzerinde de bakın bir La Rosa Ultra modelimiz daha bulunuyor. Çift motorlu, hem arkada motor kiti hem de ön tarafta arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Canavar gibi La Rosa Ultra. Beyinler kaybolmuş, beyinleri yok dostum. Bakın hemen burada da RD8 Premium var. Bu da ön tarafta bir motor kiti. Arka tarafta da bir motor kiti yapılmış. Burada da bir tane var arkadaşlar. Her yerde bir modifiyeli bisikletimiz bulunuyor. Muharrem Ustam karaları bağlamış, bankta oturuyor. Evet, sizlere bunları göstermek istedim arkadaşlar. Devam ediyor AFM e-Bike çalışmaya. Evet, şu an bayağı bir yoğunluğumuz var. Sizleri bekliyoruz. Birçok bisiklet çalışmaları devam edecek. Evet, kendi perişan olduk. <laughs> Bekliyoruz arkadaşlar, muhakkak gelin. Birçok elektrikli bisiklet hem satış konusunda hem modifiye konusunda arıza, onarım hepsine bakıyoruz. Sizleri AFM e-Bike'a bekliyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.